Bir gün abdest alıyor Efendi Hazretleri. Caminin önünde çeşmeyi açıp da böyle şar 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 akıtmazdı. Eğer mecbur kalmışsa azıcık açar, kapatır. Azıcık açar, kapatır, öyle abdest alırdı. Böyle bir abdest alıyor. Yüzünü yıkarken demek ki bir sakal parçasını yerde gördü artık. Kendisinin mi? Başkasının mı? Yerde gördü. Abdesti bitirdikten sonra o çukura eğildi. Halbuki yani biz alabiliriz. Çukura eğildi ve dolayısıyla o sakalın parçasını aldı, suda yıkadı, onu aldı cebine koydu. Efendi Hazretleri bir sakal tanesine bu kadar değer veren, kıymet veren bir Allah dostunun, Allah-u Teala'ya hamd senalar olsun, Rabbim bizi de müridi yaptı.